Çok meraklı. Arkadaşım gökyüzü. Bütün arkadaşlarımı çok seviyorum. Mahalledeki arkadaşlarımı da seviyorum, okuldaki arkadaşlarımı da. Sevdiğim bir arkadaşım daha var. Gökyüzü. Bir gün çimlerin üzerine uzanmıştım. Gözlerimi açtığımda bulutların oyun oynadığını gördüm. Bir bulut tilkiye, başka bir bulut koyuna benziyordu. Onun yanındaki de kediye. Gökyüzü sanki bana oyuncaklarını gösteriyordu. Hiç boş durur muyum? Ben de ona kendi oyuncaklarımı gösterdim. Mesela dedemin aldığı bir uçurtmam vardı. Onu gökyüzüne gösterdiğimde uçurtmam havalandı. İkimiz birlikte uçurtma uçurmaya başladık. Ertesi gün dışarıda balonumla oyun oynuyordum. Balonum elimden uçtu gitti. Böylece arkadaşım gökyüzüne bir hediye göndermiş oldum. O da bana karşılığında bir hediye gönderdi. Birdenbire yağmur yağmaya başladı. Yağmurdan hediye olur mu diye sorabilirsin. Ben de öyle düşünmüştüm. Çok meraklı olduğum için hemen sordum. Yağmurla nasıl oyun oynayabilirim? Bahçedeki çukurlara yağmur suyu birikmişti. Ben de orada gemi yüzdürmeye karar verdim. Bu çok eğlenceliydi. Buna arkadaşım gökyüzü de çok mutlu oldu. Nasıl mı anladım? Yağmurdan hemen sonra bir gökkuşağı çıktı. Sanki arkadaşım gökyüzü bana rengarenk kurdeleler sallıyordu. Arkadaşım gökyüzü ile her gün oyunlar oynuyoruz. Sabah kalktığımda ona günaydın diyorum. O da bana güneşini gösteriyor. Gündüz vakti bulutlarını ve kuşlarını izliyorum. Akşam olduğunda oynamamız için gece oyuncaklarını çıkartıyor. İyi de ben geceleri onunla oynayamam ki. Arkadaşım gökyüzü gece oyuncakları ile tek başına oynamak zorunda. Çünkü ben akşam saat tam dokuzda yatıyorum.
Arkadaşım gökyüzünün gece oyuncaklarını çok merak ediyordum. Bir gece annemden ve babamdan daha geç yatmak için izin istedim. Babam, arkadaşımın oyuncaklarına daha yakından bakmam için bir teleskop buldu. Mahalledeki arkadaşlarımı da çağırıp bize yıldızları ve ayı gösterdi. Arkadaşım gökyüzü o gece muhteşemdi. Sen de gökyüzüyle arkadaş olmaya ne dersin? Bir gece ailenle birlikte gökyüzünü izlemek ister misin?